Hadi be adam, hadi. Daha ne kadar bekleyeceğim seni burada? Sonunda. Nedim?
Zuhal?
Ne hoş tesadüf böyle. Nasılsın?
İyiyim Zuhal. Uzun zaman oldu. Her şey yolunda mı?
Yolunda. Çalışıyorum. Bu yakınlarda İspanyolca dersi veriyorum da öyle geçmeden bir kahve içeyim dedim.
İspanyolca dersi. Başka bir işle uğraşmıyor musun?
Yok. Yetiyor zaten. Küçük bir ev tuttum. Bir ev arkadaşım var. Yeniden başladım hayata. Daha küçülttüm dünyamı. Tek istediğim sade ve huzurlu bir hayat.
Senin adına sevindim. Korkunç bir olay yaşadın. Ablanı kaybettin. Ama görüyorum ki iyi toparlanmışsın.
Evet. Çok zor oldu. Ama başardım. Keşke, keşke ablam da doğruları daha önce görüp hırslarına kapılmasaydı.
Ablacığım. Canım ablam benim. Abla ben böyle olsun istemedim abla. Her şey o Seher varoşu yüzünden oldu. Seninle de Yaman'la da arama o girdi. Seni bu toprağın altına, beni de kepaze bir hayata yolladı. Ama sen hiç merak etme. Kardeşin yarım bıraktığımız işi tamamlayacak.
Rahat uyu. Hayal ettiğimiz gibi. Yaman benim olacak. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Asla, asla durmayacağım. O seher varoşunu cehennemin dibine yollayacağım. Canım.
İnsan keşke diye diye öğreniyor bazen. Keşke benim de aklım daha önce başıma gelseydi. İnsanız ama. Yaşayıp ders çıkartmak gerekiyor bazen.
Doğru. Sen de bu ders çıkarmış, yeni bir hayat kurmuşsun kendine. Ne güzel. Hem ben buna eminim. Çok da başarılı olacaksın yaptığın bu işte.
Çok teşekkür ederim Nedim.
İrtibatı kesmeyelim Zuhal. Zaten birkaç güne kadar bazı imzalar için arayacağım seni.
Teşekkür ederim. İyi ki denk gelmişiz. Eskilerden bir yüz görmek çok iyi geldi bana.
Kendine iyi bak Zuhal. Bir şeye ihtiyacın olursa ne olur ara, tamam mı?
Hiç şüphen olmasın. Çok yakında arayacağım.